Makale bu şekilde başlıyor. Şu ilk paragrafı haricindeki bütün bilgiler baştan aşağı yanlış. Tamamen yanlış. Ve burada çok komik bir şey de var. Makalenin en komik tarafı da sözde bu savaştan önce Ermenistan pandemiyi bitirmiş ülkesinde, savaştan sonra tekrar başlamış. Ermenistan'da rakam bile veremiyorlar. Yani o kadar durumları kötü ki bu konuyla ilgili henüz bir politika bile geliştirememişler. Ve makalenin referans aldığı yerlerin hepsi diaspora bağlantılı siteler. Hiçbir bağımsız kaynaktan yararlanılmamış bu makale yazılırken. Zaten makale denmesi de sıkıntılı bir durum. Çünkü ama tıp dergisinde yayınlanmış olması bizi çok şaşırttı. Yoksa bu yazılara çok defa alışmışız. Fakat böyle bir tıp dergisinde çıkmış olması. Lancet dergisi dünyanın tıp alanında en prestijli dergilerinden bir tanesi. Düşünün ki 1823'ten beri, yani yaklaşık 200 yıldır, 2 asırdır yayın yapan bir dergi. Ve dünyada tıp alanında bütün yenilikler, işte yeni tedavi yöntemleri, ilaçlar, aşılar, günümüzde en çok beklenen tıbbi yeniliklerden bir tanesi. Hep bu dergide yayın yapmak ister. Bu dergide yeniliklerini duyurmak ister. Fakat bu dergi 27 Kasım tarihinde yayınladığı bir makale ile belki de bilimsel anlamdaki dergiler içerisinde en büyük skandala imza atan dergilerden biri olarak karşımıza çıktı. Ve bütün saygınlığını, prestijini de yerle bir etti diyebiliriz. Nasıl bir makale yayınlandı? Ermeni asıllı Norveçli bir doktor, Ayır Azat Kazaryan diye birisi ki mide ve bağırsaklar üzerine uzman bir adamın Covid-19 ile ilgili sözde bir yazısını yayınladılar. Normalde ücretli abonelerine erişim sağlayan Lancet dergisi bu yazıyı açık erişime açtı. Yani ücretsiz okuyucularına ulaştırdı. Yazının başlığı şöyle makalenin, işte Covid-19 zamanında savaş, Dağlık Karabağ ve Ermenistan'da insanlık felaketi şeklinde bir başlıkla yayınlanan bu yazı ilk etapta normal bir tıbbi makale gibi başlıyor ama sonrasında yazının bütününde skandallarla dolu ifadeler var. Şöyle özetleyelim. Yazı Dağlık Karabağ'ı yanlış tarihi bilgilerle Ermeni yurdu olarak gösteriyor. Bakın, tekrar ediyorum, tıbbi bir yazıdan bahsediyoruz şu anda. Bunun yanında Ermenistan'ın yıllardır, yaklaşık 30 yıldır Azerbaycan'ın uluslararası alanda da tanınmış olan topraklarına karşı yaptığı işgal hareketlerini, oradaki çevre terörünü, yasa dışı ekonomik faaliyetlerini görmezden gelen bir yazı. İşte Ermenistan-Azerbaycan savaşını son dönemden bahsediyoruz. Sanki Azerbaycan başlatmış gibi, Türkiye başlatmış gibi yazılar, not alan bir yazı. Bunun yanında da bütün bunların sonucunda Ermenistan'da ve Dağlık Karabağ'da Covid-19 vakalarının Türkiye ve Azerbaycan yüzünden arttığını ifade eden ve en sonunda da bu pandemi döneminde 100'den fazla ülkeye yardım eden <clears throat> Türkiye ve Azerbaycan için dünya doktorlarını tavır almaya çağıran, işte yaptırım yapılması gerektiğini ifade eden bir Ermeni asıllı doktor tarafından yazılmış skandal bir yazı. Biz şimdi dernek olarak bu yazıyı gördüğümüzde derginin baş editörü Zoe Mulan'a bir mektup yazdık. Bu mektupta yazının hemen geri çekilmesini istedik. Abonelerinden, Türkiye'den, Azerbaycan'dan böyle bir skandala alet olduğu için özür dilemesini istedik. Çünkü bilimsel iki asırlık bir tıp dergisinin maalesef ki Ermeni diasporasının alçakça emellerine alet ettiler. Dağlık Karabağ'da yaşanan savaşı, Ermenilerin müsebbibi olan savaşı, Ermeniler tarafından öldürülen sivilleri ve sonucunu da Covid-19 vakaları arttı diye Türkiye ve Azerbaycan'a bağlamaya çalışan, bilim dünyası içinde büyük bir skandala imza atılmış bir yazıdan bahsediyoruz. Halkımızı da biz mektuplarımızı gönderdik. Lancet dergisini protesto etmeye, demokratik bir şekilde protesto etmeye davet ediyoruz. Biz o yazı kalkana kadar, bu özür gelene kadar tepkimizi göstermeye devam edeceğiz. Tabii ki akademik dünyasına da maillerimizi attık. Tıp dünyasına da maillerimizi attık. Lancet dergisinin derhal protesto edilmesini istedik. İki asırdır, yani derginin tarihine de çok büyük bir leke sürüldü. İki asırdır sadece tıbbi meselelerle ilgilenen bir dergi, bir Ermeni asıllı doktorun, üstelik de Covid-19'da uzmanlığı olmayan bir doktorun makalesini açık erişimde siyasete alet ettiler. Başta Türk hekimlerimiz olmak üzere de buna mutlaka tepki göstermeleri lazım.